Efendim? Dur bir dakika. Halil, anlat bakayım oğlum. Söyle. Nereye gitmişsiniz?
Kıbrıs'a.
Tamam.
Seda teyzemin evine çok yakındık.
Tamam.
O zaman o otelde de babam gibi bir araba kiraladı.
Evet.
Otel için.
Evet.
O zaman orada da ilk baş babam gibi ben, benzin çok azdı arabanın. O zaman babam arabayı şey benzinciye götürürken o zaman da tam araba istop etti. Benzini bitti yani.
Evet.
Sonra da en sonki günümüzde de Kıbrıs'ta o zaman da tam akşam otele giderken arabanın tekerleği havası indi.
Tamam. Peki nereye gitmiştiniz siz?
Akşam mı?
Yok, gündüz nereye gitmiştiniz siz?
Gündüz geç, hayır, ilkbaharda.
Kıbrıs'a mı? İlkbaharda. Kıbrıs'a mı gittiniz?
Evet.
Peki dede seni de götüreyim niye demiyorsun bana, sen gidiyorsun da beni götürmüyorsun? Öbür sefer gittiğinizde deden götürecek mi oğlum? Evet.
Bir, belki.
Halil'cim söyle bak. He?
Belki.
Belki.
Hı hı.
Ama büyüyünce götüreceğim değil mi deden gezdirmeye?
Evet.
Aferin Halil'e.